Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de İslamiyet'i tebliğ ediyor fakat Mekkeli müşrikler dini, siyasi, ekonomik ve benzeri sebeplerle hiçbir şekilde İslamiyet'i kabul etmeye yaklaşmıyorlardı. Hatta muhalif bir duruş sergiliyorlardı. Özellikle zayıf Müslümanlar başta olmak üzere fırsat buldukça da söz ve fiili şiddet uyguluyorlardı. Allah Resulü bu gidişata üzülüyor fakat elinden de bir şey gelmiyordu. Dolayısıyla bir gün Müslümanlara yanında bulunanlara hiçbir şekilde zulmedilmeyen bir hükümdarın bulunduğu Habeşistan'a hicret etmelerine izin verdi. 11 erkek, 4'ü kadın olmak üzere 15 kişilik bir kafile Habeşistan'a hicret ettiler. Aralarında Hazreti Osman Efendimiz, eşi Rukiye annemizle birlikte Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh, Zübeyir bin Avvam radıyallahu anh, Musab bin Umeyr radıyallahu anh gibi isimler vardı. Necaşi'nin huzuruna çıktılar, geliş amaçlarını belli ettiler ve rahat bir şekilde yaşamaya başladılar. Tabi bu arada Mekke'den de gelen belli haberleri işitiyorlardı. Mekke'deki herkesin Müslüman olduğunu, artık bir problem kalmadığını, Müslümanların orada da rahat yaşadıklarını duyduklarında bir kısmı geri dönmeye karar verdi. Fakat döndüklerinde duyduklarının gerçeği yansıtmadığını öğreneceklerdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem özellikle şiddetin daha da arttığı bir dönemde Habeşistan'dan gelen sahabe efendilerimizin de vermiş olduğu bilgiler, yani Habeşistan'daki Müslümanların yaşantısıyla ilgili bilgileri de öğrenince yeni bir kafilenin hazırlanmasına başlanıldı. 82'si erkek, 18'i kadın olmak üzere 100 kişilik bir kafile tekrar Habeşistan'a doğru yola çıktı. Başlarında Cafer bin Ebi Talip radıyallahu anh vardı. Tabi bu gidiş, bu hicret, bu sayı, bu rakam Mekkeli müşrikleri ciddi bir şekilde endişelendirdi. Hemen Amr bin As, Abdullah bin Rebi'a gibi önde gelen diplomatlarını büyük hediyelerle Necaşi'ye gönderdiler. Necaşi'nin huzuruna çıktılar, hediyeleri takdim edip geliş amaçlarını belirttiler. Bu Müslümanlar bize geri vermelisin. Necaşi Müslümanları da huzuruna çağırdı. Yanındaki din adamlarıyla birlikte Müslümanların da ifadelerini aldı. Onları da dinledi. Cafer bin Ebi Talip, İslamiyet'ten önceki yaşayışlarını, İslam geldikten sonra kendilerinden neler beklenildiğini, İslamiyet'in kendilerine neler yüklediğini, hayatlarına ne kattığını tek tek anlattı.
Tabi aradıklarını bulamayan müşrikler, elçiler bu kez de Hz. İsa hakkındaki düşünceleriyle Müslümanları vurmak istediler. Ya da Necaşi'yi kışkırtmak istediler. Cafer bin Ebi Talip radıyallahu anh Meryem suresini okudu. Hz. İsa hakkında İslam'ın, Müslümanların ne düşündüğünü net bir şekilde ortaya koydu ve elçiler hediyeleriyle birlikte Mekke'ye geri dönmek zorunda kaldılar. Müslümanlar da rahat bir şekilde Habeşistan'da yaşadılar. Tabi buradaki Müslümanların bir kısmı iki hicret arasında Mekke'ye dönmüştü. Bir kısmı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Medine'ye hicretinden sonra geriye dönecek ki 24 kişinin özellikle Bedir Savaşı'na katıldığını biliyoruz. Son kafile ise içlerinde Cafer bin Ebi Talib radıyallahu anh'ın da bulunduğu son kafile ise Hayber'in fethi esnasında Müslümanların arasına katılacaklardır.